Rabbim bile izin vermedi ayrılmanıza. Siz birleşin diye bu Sabi'yi gönderdi. Anlamadın mı?
Öldür beni daha iyi. Abi Cihan bana bir zarar vermedi ki. Cihan beni çok sevdi.
Lan şimdi çıldıracağım.
Gelin dizisi yeni bölümünde, Mukadder Cihan'ın her şeyi öğrenmesiyle kendini bundan kurtarmaya çalışacak, ama Nusret kendileri yandığı gibi Mukadder'i de yakacak, Yonca'nın ifadesiyle Nusret ve Beyza iyice köşeye sıkışacak, Yonca Derya'dan yardım isteyip onun şahit olmasını isteyecek, ama Mukadder'in Derya'ya söyledikleriyle Derya korkacak ve bu durumdan uzak kalmaya çalışacak, öte yandan Yonca ise bebeğine kavuşacak ama zorlu bir mücadele onu beklemekte. Nusret her şeyi yine aleyhlerine çevirebilmek için Yonca'yı tehditten kaçınmayacak, Engin ise artık Yasemin'in canına Beyza'nın kastettiğinden emin olacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.